Burun estetiği sonrası iyileşme periyodunu şöyle anlatabilirim size. Şimdi burun kompozit bir dokudur. Ne demek kompozit doku? Birbirinden bağımsız olan farklı dokuların bir araya gelmesi. Çünkü burnun üstünde bir deri var ki bu deri bile kendi içerisinde oldukça farklılık gösteriyor. İşte kemik doku var içinde, kıkırdak var, içerisinde mukoza dediğimiz sümük salgılayan değişik bir yapı var. Biz ameliyat sırasında bunların hepsini bir kesiyoruz. Ve bunların her birinin iyileşme potansiyeli birbirinden oldukça farklı. Birbiriyle paralel olarak iyileşmiyorlar. Bu nedenle burun ameliyatı olduğunuzda ki bu işte normalde 1-1,5 saatlik bir operasyondur. Bir gün hastanede kalır, ertesi gün taburcu olursunuz. Taburcu olduğunuzda ilk bir hafta burnunuz bir termoplastik atelle kalıba alınmıştır. Burun içerisinde tamponlar vardır. Bir haftanın sonunda bu tamponlar çıkarılır, burnunuz yıkanır, ateliniz çıkarılır, kontrol edilir, bir kere daha bantlanır. İkinci haftanın sonunda bantlarınız da çıkarılır. Siz normalde hani 3 aşağı 5 yukarı sonucu görürsünüz. Fakat bundan sonra burnun bir ödem tutma ve iyileşme safhası vardır. Bu kişinin yaşına, herhangi bir sulalık problemi olup olmamasına, sigara kullanıp kullanmamasına, efendime söyleyeyim derinin kalınlığına, ameliyat sırasında greft kullanıp kullanılmamasına göre değişir. 20 yaşında sağlıklı sigara içmeyen primer rinoplasti ilk defa burun ameliyatında ortalama 3-3,5 ay içerisinde iyileşmenin tamamlandığını söyleyebiliriz. Oysa işte 45 yaşında kalın derili, greft kullanılmış, sigara kullanan bir hastada bu süre 1 yıla kadar rahatlıkla uzayabilir. Hastadan hastaya değişiklik gösterir. Ama yine de genel kural olarak şu söylenir. Burun ameliyatlarından sonra ilk 3 ay içerisinde mutlak surette sigara içilmemesi, ilk 3 ay içerisinde gözlük kullanılmaması ve ilk 6 ay boyunca buruna darbe alabileceğiniz hareketlerden kaçınılması önemli rica olunur. Dolayısıyla siz vücut yapınıza ve sağlık durumunuza ve elbette ki yapılan işleme göre nihai sonucu 3 ay ila 1 yıl içerisinde göreceğinizi söyleyebiliriz.